Merhaba arkadaşlar, ben Matematik Sokağı'ndan Ramazan Hoca. Bugünkü konumuz cebirsel ifadelerin devamı olan ikinci videomuz. Yani ortak parantezi alma, yani çarpanlara ayırma kısmı bizim için önemli bu seferde. Şimdi ortak çarpan parantezini alma. Nedir bu olayımız? İki veya daha fazla terimden oluşan bir cebirsel ifadede benzer terimleri parantez dışına alarak çarpanlara ayırmaya ortak çarpan parantezin denir. Şimdi şuraya geldiğim zaman ikisinde de ortak olan 8 ve 4 neye bölünür? 4'e bölünür. X kare x. Burada iki tane x var. Burada bir tane var. O zaman bir tanesini dışarı aldım. Parantez açtım. Şimdi 8'in 4'ünü aldıysam 2 kaldı. 2 tane x'in bir tanesini aldıysam bir tane kaldı. Burası 4x. Tamamını aldıysam ne kaldı? 1 olarak kaldı. Demek ki ne parantezini alabilirmişim? 4x parantezine. O da 4x parantezinde 2x artı 1. Geldim buraya. Burada 3 tane x var. Burada 2 tane x var. Küçük olan 2 tane. O zaman x kare parantezini aldım. 2 tane x parantezini. Buradan 3 taneden 2 tanesini alırsam bir tane x kaldı. Devamında şuranın tamamını aldıysam yerine ne yazıyorum? Tabii ki 1 yazıyorum. Devam edersem. Şimdi arkadaşlar burada 2 tane ortağımız var. 2 tane A var. Bir tane B. 2 tane B var. Bir tane A. Şimdi burada bir tane A, burada iki tane A. O zaman bir tane A parantezini aldım. Çarpı bir tane B, iki tane B. O zaman bir tane B parantezini aldım. Ne geldi burası? A kaldı. Buradan B olarak kaldı. Demek ki cevabımız neymiş? A, AB parantezinde A artı B. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Şimdi burada üçünde de olan ifade hangisi? X ve Y. X, Y parantezini alırsam, şurada alalım X, Y parantezinde. Buradan 6 geldi. Buradan Eksi 2, x'i aldım, y olarak geldi. Buradan y'yi aldım, x'in bir tanesini aldım. Ne olarak geldi? Eksi x olarak geldi. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuzda devam edelim. Neymiş ifademiz? 2 kare farkı. Hemen başlayalım. Ne demişiz? X kare eksi y kare olan bir ifadede bir artılı bir eksili şekilde yazılıp çarpılmasına 2 kare farkı diyeceğiz. Kare eksi kare olduğu zaman bu kural olacak. Şimdi 4x kare neyin karesidir? Tabii ki 2x'in karesidir. Şimdi hemen yazarsak burada ne gelecek? 2x'in karesi eksi 1'in karesi. 1 eksili 1 artılıydı. 2x eksi 1 çarpı 2x artı 1. Hemen gelirsek burası 3a'nın karesi, burası 7b'nin karesi. 3a eksi 7b çarpı 3a artı 7b olarak gelecek. Hemen burası 11'e 13x'in kareleri, 11 eksi 13x çarpı 11 artı 13x olarak geldi. Hemen devam edelim. 9'a 10x'in karesi, 9 eksi 10x çarpı 9 artı 10x olarak geldi. 2017 eksi karesi eksi 2016'nın karesi. Hemen yaparsak 2017 eksi 2016 çarpı 2017 artı 2016 olarak geldi. Şurası nedir? 1. 2017 ile 2016'yı toplarsam 4020, 4033, 1 çarpı 4033 olarak geldi. O da nedir? 4033 olacaktır. Şimdi hem parantez kare var hem de sonrasında 3'ün karesi var. Hemen uygularsak bunu x eksi y eksi 3, 1 eksili ifademiz, birinci ifademiz, ikinci ifademiz çarpı x eksi y artı 3 olarak gelecek. 1 eksili 1 artılı olarak yazdık. İfadelerimiz genel olarak böyle. Bu kısımdaki zor olan kısım biraz daha burası. Çok zor değil ama dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ifadeye dikkat edersek. Şimdi bunu çarpanlara ayıracağız. Burası x'e x. Burası 2'ye 2. Arkadaşlar bununla bunun çarpımı burayı, bununla bunun çarpımı burayı verdi. Karşılıklı çarptığım zaman 2x 2x. Bunların toplamı 4x verdi mi? Yani ortayı verdi. O zaman ne diyeceğiz? Çaprazlama seçiyorum. Ama tam kare çalışacağımız için sizin için önemi yok. Yani x artı 2'nin karesi olarak gelecek. Hemen gelirsek burası 5'e 5, x'e x. Burası ne geldi? X artı 5'in karesi olarak geldi. 2x'e 2x aynı olacak sizin için. 3y'ye 3y. Buradan 2x artı 3y'nin parantez karesi. 3x'e 3x. Burada zaten yapacağımız şey belli, 1'e 1. Yani 3x. Buradaki olayımız nedir ama? Bir tanesini eksi yapmam gerekiyor. Çünkü ortadaki eksi. 3x eksi 1'in parantez karesi. Burası 8'e 8. Burası x'e x. Burasının önü eksi ise bunların önü de eksi. Yani x eksi 8'in parantez karesi. Devam ediyoruz. X'e x, 1'e 1. Buranın önü eksi ise buranın önü de ne olacak? Eksi olmak zorunda. Yani x eksi 1'in karesi şeklinde. Hemen geçelim arkadaşlar. Artık daha düzgün sorularla başlayalım. Ne demişiz ifadede? 8x artı 24x kare x kare eksi 49 ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi şu ifadeyi çarpanlara ayırırsam 8x artı 24x kare. Şimdi 8 ikisinde de ortak 8 olacak. X'ler de ortak 8x olacak. Buranın tamamını aldıysam 1. Burası artı 3x olarak geldi. Arkadaşlar çarpan dediğimiz şey de aradaki çarpım olması gerekiyor. Başka bir olay yok. Çarpı. Şurayı çözümlersek x kare eksi 49 1 eksili 1 artılı gelecek. O zaman çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Çarpan şudur arkadaşlar. Biri 8x'tir. Biri 1 artı 3x'tir. Biri x eksi y'dir. Biri x artı 7'dir. Şimdi burada çarpanlardan biri 8'dir. Biri 1 artı 3x'tir. Biri x eksi 7'dir. O zaman bunlar olamayacak çarpanları ise bunlar çarpanlarından biri değildir. Hemen devam edelim. Ne demişiz burada? Kare şeklindeki bir karton şekil 1'deki gibi kartonun alanını 3 eşit parçaya ayıracak şekilde gösterilen dikdörtgen her iki tarafından da en büyük boyutlarda eş iki parçaya kesilmiştir. Kesilen kareler birer kenarda çakışık olacak şekilde birleştirerek şekil 3'te gösterilmiştir. Şekil 3'teki dikdörtgenin bir yüzünün alanı, yani şunun bir yüzünün alanı neymiş? 2x kare artı 8x artı 8. Arkadaşlar şöyle diyelim. Mavi ile çizmişiz. O zaman şöyle gri ile ben şunu iki eş parça ayırayım.
Bu 3 tane kare kesmiştik. Demek ki burası neymiş? Burası neymiş? 2 tane kare mi? O zaman ben bunu 2'ye bölersem bir tanesinin alanı x kare artı 4x artı 4 olarak geldi. Yani şunun alanı. Bu bir tam kare olacaktı. Kare olduğuna göre x'e x 2'ye 2, yani burası x artı 2'nin parantez karesi. Bunun bir kenarı neymiş? X artı 2'ymiş. O zaman burası x artı 2, burası x artı 2, burası x artı 2. Burası x artı 2 kare olduğu için her tarafı eşit. Şekil 2'deki dikdörtgenin bir yüzünün alanını veren cebirsel ifade. Şimdi geldik son kısma. Ne demişiz burada? 3 tane x'im var. 3x artı 6 çarpı diyeceğim neye? Şu kenara, yani x artı 2'ye. Çarparsam buradan, hatta burası nedir? 3 parantezini alırsam x artı 2'nin parantez karesi. Burası nedir? Şöyle yazarsak 3 çarpı x kare artı 4x artı 4. İçeri dağıtırsak 3x kare artı 12x artı 12 olan, yani Bursa şıkkı olarak gelecek. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Bir sonraki sorumuzda basit sorular, o yüzden direkt çözümleyelim. Çevresi 4A artı 16 olan karesel bölge. Karede kaç kenar vardır? 4 kenar. Tabii ki o zaman 4A artı 16'yı 4'e böleceğim. Burasına geldi. A artı 4 olarak geldi. Veren cebirsel ifade ne istiyor? Alanını istiyor. Bu bunun karesi değil miydi? A kare artı 8A artı 16 olarak geldi. Demek ki alanımız neymiş? A kare artı 8A artı 16. Yanda iç içe verilen karelerden oluşan şekilde boyalı bölgenin çevresini veren cebirsel ifade yazın demiş. Çevresini istiyor. O zaman şuranın çevresi 4 tane bu kenardan 4 çarpı 2 artı 4. 4 tane de içeridekinden var. Artı 4 çarpı A artı 2. Buradan ne gelecek? Şöyle de yapabiliriz. Bakın burada ortak parantezini alır. Yine de düzenleyebiliriz. Gerek de yok. 8A artı 16 artı 4A artı 8. Burayı düzenlersek 12A artı 24. 12 parantezini alırsak A artı 2 olarak geldi. Yani kaç tane A artı 2 varmış? 12 tane varmış. Hemen devam edelim arkadaşlar. Biraz daha güzelleşecek sorularımız. Bu ifadeyi çok kullanıyoruz ama biraz daha zorlaştırdık burada. Şimdi alanları verirsek x kare, y kare, burası ne geldi? X, y olarak geldi. Şimdi arkadaşlar kare olduğunu biliyoruz zaten. Belli dikdörtgen.
Bize bu ikisinin toplamını vermiş. Ama bize neyi vermemiş? X, Y'yi. Bunu sana bulduracak. Hemen geliyorsun. X artı Y'nin karesini alıyorsun. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir 81. Bana x kare artı y kareyi vermiş. Yani şurası 45 midir? Karşı attım. 2 tane xy eşittir 36. X, y ne geldi? 18 olarak geldi. Ben bunların toplamını biliyordum. X kare artı y kare 45. X, y'yi de buldum 18. Buradan 55, 63 olarak yani Ceyhan şıkkı olarak geldi. Güzel bir soru arkadaşlar. Hemen devam edelim daha da güzel sorularımızla. Bir miktar küp zeminde yan yana konulduğunda toplam 180 santimmiş. Şimdi buraya A dersem burası X olacak mıdır? Evet. Demek ki buranın uzunluğu X santim yan yana konacak. Şurası adetim olsun benim. Adet. Şurası da uzunluk. A çarpı X eşittir neye? 180 santimetre. Buna göre küplerden birinin ayrıt uzunluğunu soruyor. Yani X'i soruyor. Ve arada 2 santim boşluk bırakırsam. Şimdi ne diyebilirim? A çarpı X diyeceğim buradan. A çarpı X diyeceğim. Burası yine var. Burası X'te A tane vardı. Artı diyeceğim. A eksi 1 tane şu ara boşluk olduğu için A eksi 1 tane çarpı 2 diyeceğim. Eşitmiş neye? 238'e. Şuranın 180 olduğunu biliyorum. Karşıya attım. 2A eksi 2 eşittir ne gelecek? 58. Karşıya attım. 2A eşittir 60. A ne geldi? 30 olarak geldi. A dediğim ifade 30 ise 30 çarpı x eşittir 180. X ne geldi buradan? 6 olarak geldi. Yani cevabımız neymiş? Ceyhan şıkkıymış. Evet arkadaşlar, güzel bir soruydu. Denklemle alakalı. Bunları iyi kullanacağız. Devam edelim hemen. Nazar her soruya eşit süre ayırarak 2x artı 4 tane matematik sorusunu 4x kare eksi 16 saniyede çözmektedir diyor. Buna göre Nazar 4x eksi 4 tane matematik sorusunu kaç saniyede çözer? Hemen şunu yapalım. 4x kare eksi 16 bölü 2x artı 4 dersem bir soruyu çözme, yani bir soruyu kaç saniyede çözdüğümü bulacağım. Burası 2 kare farkı 2x eksi 4 çarpı 2x artı 4 bölü 2x artı 4. Şu ikisi giderse 2x eksi 4 gelecek. Yani bir soruyu 2x eksi 4 saniyede çözüyormuşum. Bu kadar sorum varmış. 4x eksi 4 çarpı 2x eksi 4. Birinci ile birinci 8x kare. Birinci ile ikinci eksi 16x.
İkinci ile birinci eksi 8x. İkinci ile ikinci artı 16 olarak geldi. Şurasına geldi eksi 24x. 8x kare eksi 24x artı 16, yani Bursa şıkkı olarak gelecekmiş. Hemen devam edelim arkadaşlar. X bir tam sayı olmak üzere ifadelerin sisteme göre vermiş. 2y yazmışım, yani 4y kare artı 2y olarak geldi şu ifade. Şu ifadeyi yerine yazarsam y artı 1'in karesi, yani y kare artı 2y artı 1. Buranın açılımını yaparsam burayı verirsem artı y kare eksi 1 olarak geldi. Şimdi arkadaşlar artı 1 eksi 1 gitti. Hatta farklı bir renkle yapayım burayı. Artı 1 eksi 1 gitti. 2y ile artı 2y de gitti. Çünkü karşı attığım zaman eksi olarak geçecek. Y kare artı y kare 2y kare. Karşı atarsam 2y kare eşittir 0. Neden bu tarafta bir şey kalmadı? O zaman y ne gelmek zorunda buradan? 0 gelmek zorundadır. Güzel, farklı bir tarz olmuş. Hemen devam edelim. Şimdi Gökçe öğretmen yanındaki gibi tahtada x kare yazan çubuğa sadece kırmızı, x yazan çubuğa sadece sarı ve 1 yazan çubuğa sadece mavi halkaları dizerek bu ifadeleri göstermiş. Şimdi kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani 9, 9, 9. 9'ar tane var. Şimdi burayı açıyorum. X kare artı 8x artı 16. Burayı açıyorum. 4x kare artı 6x artı 12x artı 9. Burayı açarsam 9x kare artı 6x artı 1. Burayı açarsam 9x kare artı 12x artı 4. Şimdi arkadaşlar bu ifadelerde en fazla 9 tane mi olacak? Yani katsayı en fazla 9 tane olabilir. Burada 16 olduğu için olamaz. Burada 12 olduğu için olamaz. Burası sağlıyor, yani Ceyhan şıkkı. Burada da 12 olduğu için sağlamayacak. Çok kolay. Mantığını anlarsanız çok basit. Mantığını anlamazsanız uğraşır durursunuz. Ne olduğunu anlamaya çalışırsınız. Mantık nedir? 9 katsayılarımız en fazla 9 olabilir. O yüzden biz de 9'un üstündeki bütün ifadeleri eledik. Evet, hemen devam edelim bir sonraki soruyla. Evet, cebirsel ifade bursluluk sorusu 2019 bursluluk. Nedir bu? 2 kare farkı, yani 9x kare eksi 16 y kare olarak gelecek. Bu da nerede var? Tabii ki Denizli şıkkında. Hemen devam edelim. Hemen devam edelim. Burası ne geldi? 12x kare eksi 12x Artı 12x kare eksi 12x kare. Çok basit bir soru sormuşlar. 2018 burslulukta da bu gelmiş. Hemen devam edelim. 2019 bursluluk. Bir kenar uzunluğu x artı y santim olan kare şeklindeki bir kartondan kısa kenarın uzunluğu x santim, uzun kenarın uzunluğu y santim olan dikdörtgen şeklinde 4 parça kesilerek çıkarılıyor. Şimdi kare miydi bu? Evet, x artı y'nin karesi. Açarsak x kare artı 2xy artı y kare. Şimdi bir kenarı x, diğer kenarı y'ymiş. 4 parça çıkarttık. Eksi 4xy. Düzenle şurasıyla şurası işleme girer. X kare eksi 2xy artı y kare. Bu neymiş? X eksi y'nin parantez karesiymiş. Biz bunu daha önce de söylemiştik. Arkadaşlar bir de şu vardır. X eksi y'nin parantez karesi y eksi x'in parantez karesine eşittir. Neden? Eksi 2'nin karesi ile 2'nin karesi nedir? Eşittir. Değişmeyeceği için bunların yeri değişebilir. Yani Adana şıkkı bizim cevabımız olacak. Daha önce de çözmüştük buna benzer sorular. O yüzden aklınızda bulunsun. Gelelim 2018 LGS, yani bizi ilgilendiren kısım aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi 3x kare eksi 6xy artı 3y kare olarak vermiş. Şimdi ne yapabilirim burayı? 3x'e x olarak, 3y'ye 3y olarak buraları şu şekilde alabilirim. Eksi eksi diyeceğim, ortası eksi olduğu zaman burayı çarptım eksi 3xy, burayı çarptım eksi 3xy. Hepsi birer tane 3 olması gerekiyordu. Onları sağladım. Ayrı ayrı yazdım 3'leri. Toplarsam eksi 6xy geldi. Çapraz alıyordum. Çapraz alıyordum. Ne geldi? 3x eksi 3y çarpı x eksi y. Bu da şıklardan hangisinde var? Tabii ki y eksi x olarak verilen ifadede. Bunu değiştirebiliriz. X eksi y ya da y eksi x olarak alabiliriz. Bizim için önemli olan şıkta olması. Bu da y eksi x'miş. Hemen geçelim. Küp şeklindeki kutunun tüm yüzeylerini şekildeki gibi eşit büyüklükte şeritler yapıştırıyor ve şeritler dışında kalan üçgen biçimdeki bölgeler boyanıyor. Buna göre boyanan bölgenin alanı birim kare cinsinden gösteren cebirsel ifade. Şu şeritler haricindeki bütün yerler boyanacak. Sadece ön yüzde çalışalım. Daha rahat görürsünüz ön yüzde en azından. Şimdi şurası y ise şurası da y midir? Y çarpı y bölü 2 üçgen olduğu için dik üçgen hatta. Nedir burası? Y kare bölü 2 gelecek. Kaç tane var bu yüzden? 6 tane bu şekilde var. O zaman çarpı 6 dersem ne geldi? 3y kare olarak geldi. Şimdi burası tamamı y'ydi. Burası ne geldi? Y eksi x. Burası x olduğuna göre y eksi x. O zaman şunu yapacağım. Y eksi x çarpı y eksi x bölü 2 diyeceğim. Kaç tane var ondan da? 6 tane var. Şunlar sadeleşti. 3 çarpı y eksi x'in parantez karesi y kare eksi 2xy artı x kare olarak geldi. Düzenlersek 3y kare eksi 6xy artı 3x kare. 3y kare de burada vardı. 6y kare eksi 6xy artı 3x kare geldi. 6y kare olacak, yani şurası ile şurası olamaz. Eksi 6xy olacak. Eksi 6xy eksi 6xy sağladı. Artı 3x kare olacak. Yani Adana şıkkı olacakmış. Çok zor soru değil arkadaşlar. Basit bir kalıp ve bu 2018 LGS'de çıktı. Hemen devam edelim. Aşağıda dikdörtgen şeklinde A, B, C kartonlarının her birinde 4 adet verilmiştir. Her birinde 4 adet arkadaşlar. O kadar basit bir soru ki 2019 LGS. Yani hepiniz bu soruların çok basit bir şekilde çözebilirsiniz. Şimdi iki tane B var mı burada? Evet. B'nin alanı nedir? Ya da hiç gerek yok. Ona da gerek yok. 2 tane B kullandım. Bana kaç tane B kaldı? 2 tane. 4 tane C kullandım. Bakın her köşeye C gelecek. Burası gitti. Bana o zaman 4 tane A artı 2 tane B mi kaldı? Hemen buranın alanı bulursak 8x kare çarpı 4 diyeceğim. Çünkü 4 tane var. Artı 2 çarpı buranın alanı 4x kare. Burası ne geldi? 32x kare artı 8x kare. Buradan da ne geldi? 40x kare. Yani o kadar kolaydı ki diğer çözdüğümüz sorular daha zor olmuştu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde bir bilinmeyenli rasyonel denklemleri işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Bizi takip etmeyi unutmayın.